Şimdi durumun ne kadar önemli olduğunu anladın. Buna çok mutlu oldum. Ama zamanımız kısıtlı ve senden bir iyilik istiyorum. Benden hiç kimseye bahsetmeyeceksin. Çünkü benden bahsedersen gelecek bozulabilir. Sana hiç kimseden bahsetmeyeceğime söz veriyorum. Ama acil durumlar dışında. Şimdi sana bir kadından bahsedeceğim. Adı Jim Johnson ve buraya kaçtı. Bizim dünyamıza, şu anda durduğumuz dünyamıza. Ve işte onu arıyorum. Öyle isimli bir kadın gördün mü? Hayır, Jim Johnson diye birini duymadım. Ama bizim kafeye gelen şüpheli biri var. Her seferinde buraya geldiğinde gözlüklü geliyor ve içeriden kahve ve pizza alıp çıkıyor. Bazen de kek alıyor. Belki o bizim kafede olabilir. Gidelim mi? Tamam, her şüpheliyi denememiz lazım. Teşekkürler söylediğin için. Nerede şimdi o kafe? Merhaba Bayan Sara. Yine geldiniz. Pizzayla kahve mi istersiniz? Hayır, pizzayla kahveden sıkıldım. Yeni bir şeyler var mı? Tamam, o zaman sizlere en güzel kekimizden, pastamızdan, bir de çayımızdan bahsedeyim. Bunlar çok güzellerdir. Hmm, tabii. Teşekkür ederim. Bu çok güzel olur. Ben de şuracıkta yine oturayım. Evet, işte sana bahsettiğim kafeterya burası. Getirdiğin için teşekkürler. Ben içeride Jim Johnson var mı yok mu diye bakacağım. Tamam, sen de burada bekle. Bir sorun çıkarsa bana haber ver. Tamam. Sen. Evet, ben. Julia.